Bugün Unreal Engine 5'te kapı açma kapatma mekaniğini göstereceğim. Zaten kolay bir şey ve birçok kaynak da var ama Türkçe kaynak olması açısından bu videoyu çekiyorum. Başlayabiliriz. Öncelikle motoru açtım. Third person bir template oluşturdum. Şimdi buraya bir new folder diyerek buraya sağ klik yaparak new folder diyoruz. Yani gerek yok ama düzenli durması açısından şöyle bir klasör açtım. Bunun içine Blueprint class, yine sağ klik yaptım. Blueprint class'a geliyoruz. Buradan aktör class'ı seçiyoruz. Bu dünyamıza koyduğumuz herhangi bir aktör için bu sınıfı seçiyoruz. Aktör class. Buraya BP alt çizgi door yazdım. Kapı. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin motor içerisinde. Şöyle koydum bunu. Evet, şimdi burada kapımızı ekleyeceğiz. Bunun için buradan köşeden add dedik. Buradan kapı bizim için bir static mesh olacağı için static mesh ekledik. Bunu door yazdık yine. Türkçe karakter kullanmayalım. Daha sonra sağ taraftaki panelde burada static mesh diyor. Static mesh'e tıkladık. Burada Unreal Engine içerisinde bir kapı modeli var zaten. Buradan SM door yazan static mesh'e tıkladım. Kapı geldi. Şöyle. Bu arada mouse'daki sağ kliğe basılı tutarak WASD ile böyle hareket edebilirsiniz. Daha sonra yine aynı şekilde add dedim. Buraya yine bir static mesh dedik. Buna da door frame dedik. Kapının çerçevesi, kenarlığı olacak. Yine door yazdım buraya. Door frame. O da geldi. Şimdi gördüğünüz gibi bu tam olarak oturmuyor. O yüzden kapıya geldik. Bunu şuradan çekerek, pardon, öncelikle bunun iç içe olmamasına dikkat edin bunların. Kapıya geldik. 1, 2, 3, 4, 5 tane yana çektik. Ama tam oturmadı. Yanda bir boşluk kaldı. Onun için şu üst köşede 10 yazan yer var ya. Burası bu direkt böyle kare kare götürmenizi sağlıyor. Yardımcı bir araç. Bunu mesela 5'e düşürürseniz 5 adım götürür tek seferde. Bu şekilde tam oturdu. Daha sonra buna buraya Collision box ekleyeceğiz bir tane. Box collision. Buna da door trigger diyelim. Şimdi bunu kapımıza göre kamera hızını da yine bu köşeden ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz yavaşlatırsak daha iyi olur. Bu arada W ile hareket ettirme aracına geçiyorum. E ile döndürme, R ile de büyütme küçültme ayarlarına geçebiliyoruz kısa yol olarak. Şöyle, şöyle biraz büyütelim. Biraz da şöyle. Evet. Şimdi bu door trigger seçiliyken sağ panelde en aşağı iniyorum. Burada on component begin overlap var. Buna artıya tıklıyorum. Bu bizi event graph'a getirdi. Şunlara ihtiyaç yok. Bunları silebiliriz. Şimdi bu demek oluyor ki bizim komponentimiz bu kapının box collision'ı ile kutuyla üst üste geldiğinde ne olmasını istiyoruz? Burada cast to third person character dediğimizde bizim karakterimizi çağıracağız. Other actor olarak çağırdık bunu. Daha sonra enable input dedik. Player controller'a get player controller diyerek bu sefer de oyuncu kontrollerini çağır dedik. Oyuncu kontrollerini çağırdık ve aktif ettik kontrolleri. Aynı şekilde bir de end overlap var. Event actor end overlap değil. Bir daha şuradan box trigger'ı seçelim buradan. Tam altında on component end overlap var. Buna tıkladık. Yine aynı şekilde other actor'dan cast to third person character. Buradan bu sefer disable input dedik.
Yine kontrolleri bağladık. Evet. Peki biz şu an input'u niye aktif ettik? Niye disable ettik? Şimdi E key diyelim. Kapı açma tuşumuz E olsun. Nerede? Burada. Şimdi E'ye bastığımız zaman, şimdi bir bastığımızda açılmasını, bir bastığımızda kapanmasını istiyoruz. Bunun için flip flop var. E'ye bastığımda A'yı yap, sonra E'ye bastığımda B'yi yap seçeneği sunuyor bu bize. Şimdi kapının mesela bu kapıyı aldık ya buradan. Buna set relative rotation dersek ve şurayı 90 yaparsak kapı 90 derece dönmüş olur. Ama bir anda döner, yani animasyonla dönmez. O yüzden şimdilik bunu 0 yapalım. Buraya bir timeline ekleyelim. Timeline. Evet, timeline. Door anim yazalım. Kapı animasyonu. Play değil de play from start diyelim. Böyle bu şekilde. Tıkladık. Şu yukarıdaki artı işaretinden new track, sonra add float track dedik. Buraya door float yazalım. Fark etmez. Uzunluk, kapı kaç saniyede açılsın mesela. Bir saniye yeterli herhalde. Daha sonra bu grafiğin üstünde sağ tıkladım. Add key dedim. Bunun time'ına 0 dedim. Daha sonra bir daha add key dedim. Bunun time'ına 1 dedim. Değer olarak da 90 dedim. Sonra bunu şu işaretler, bu iki işarete basarak tam sığdırabilirsiniz ekrana. Şimdi bu ikisini seçtim. İkisini de aynı anda seçtim. CTRL'ye basılı tutarak key'lerin. Buraya buradan auto dedim. Ya da auto iyi olabilir. Tamam. Compile dedim yukarıdan. Compile ve save etmeyi unutmayın hiçbir adımda.
Daha sonra geri geldim. A'ya bastığımda bunu baştan sona oynat. B'ye bastığımda da sondan başa oynat diyeceğiz. Tersine çevir diyeceğiz. Daha sonra door float'u aldık. Az önce yaptığımız track yani. Make rotator dedik. Bunu Z eksenine bağladık. Z eksenini daha sonra bu değeri rotation olarak bağladık buraya. Update'i buraya bağladık. Şimdi her update ettiğinde door float'un ölçüsünde Z ekseninde yeni rotasyonu oluştur dedik. Yani 90 derece açılıp kapanacak. Daha sonra önce bir deneyelim. Geldim, bunu koydum sahneye. Oyna dedim. Geldim. E'ye bastım, açıldı. Bir daha E'ye bastım, kapandı. Bu şekilde. Ama şimdi mesela E'ye birçok kez basarsam gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bunu da engellemek için hemen şöyle bir şey yapabiliriz kısaca. Tabi birçok yöntemi var bunların ama çalıştığı sürece herhangi bir yöntem kullanılabilir. Buraya yine aşağıda kullandığımız Disable Input dedim. Şuradaki Player Controller'ı buraya bağladım. Üstüne çift tık yaparak şu şekilde düzenleyici ekleyebilirsiniz. Daha sonra kapı açılma süremiz ne kadardı bizim? Buraya bir delay ekledim, yani gecikme. Duration süre olarak da 1 saniye dedim. Gecikme olarak. Daha sonra tekrar enable input dedim. Mesela. Buradan buraya compile, save. Şimdi bakalım. Açtım. Kapattım. Birçok kez basıyorum ama animasyonun bitmesini bekliyor. Anında gerçekleştirmiyor. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu şekilde devam edecek videolarımız.